Prestige Invest'in sunduğu finans rotası ile karşınızdayız. Bu hafta önemli A B D ekonomik göstergelerinin ve büyük teknoloji şirketlerinin raporlarının açıklanmasıyla piyasalarda hareketlilik bekleniyor. Cuma günü açıklanacak istihdam raporunun grevler ve yakın zamanda yaşanan kasırgaların etkisiyle daha ılımlı bir iş büyümesi göstereceği ve işsizlik oranının yüzde dört virgül bir seviyesinde sabit kalacağı tahmin ediliyor. Federal Rezerv'in Kasım ayında yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yapması bekleniyor. Ancak bu haftaki ekonomik veriler, salı günkü iş imkanları ve personel değişim oranı ve perşembe günkü işsizlik başvuruları dahil bu kararı etkileyebilir. A B D gayri safi yurt içi hasıla verileri de yakından izlenecek. Ekonominin üçüncü çeyrekte yıllık yüzde üç büyüme göstermesi öngörülüyor. Fed'in politika duruşunu etkileyebilecek önemli bir enflasyon göstergesi olan çekirdek P C E fiyat endeksinin açıklanması da bekleniyor. Ekonomik göstergelerin yanı sıra Alphabet, Microsoft, Meta, Apple ve Amazon gibi teknoloji devleri raporlarını açıklayacak. Rapor, S and P beş yüzdeki büyük ağırlıkları nedeniyle piyasada dalgalanmalara yol açabilir. Bu hafta A B D başkanlık seçimleri ve Fed'in bir sonraki politika kararı öncesinde son tam işlem haftası olduğu için piyasa gerilimleri daha da artacak. İki büyük partinin adayları anketlerde başa baş ilerliyor. Bu nedenle seçim yaklaştıkça analistler artan volatilite konusunda uyarıyor. Petrol piyasaları ise hafta sonu İsrail'in İran'a yaptığı ancak kritik petrol altyapısını hedef almayan saldırının ardından fiyatların düşme eğiliminde açılması bekleniyor. Enerji tüccarları Çin'in teşvik politikalarındaki gelişmeleri bekliyor. Ancak bu adımların petrol talebine önemli bir etkisi olması beklenmiyor. Ekonomik veriler, şirket raporları ve jeopolitik olayların birleştiği bu hafta piyasaların çalkantılı geçmesi bekleniyor. Bu haftalık piyasa özetimizi burada noktalıyoruz. Gelişmeleri takip etmeye devam edin. Unutmayın, başarılı yatırım için piyasa bilgisi en büyük gücünüz. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.